Bak bakalım tahtadaki cümleye ne diyor? Çocuklar bana tavanın rengini sordu. Bir sıkıntı var mı sence bu cümlede? Bak bakalım. Var. Sevgili arkadaşlar, çocuklar bana tavanın rengini sordu. Tava. Hani mutfaktaki o araç olan tava mı yoksa tavan mı? Nereden bileceğim? Bilemem, anlayamam. Nereden bileceğim şimdi bana bunu? Şimdi arkadaşlar, çocuklar bana tavanın rengini sordu dediğinde burada bir anlam karışıklığı meydana geliyor. Peki biz bunu nasıl ortadan kaldırırız? Neyi kastediyorsan, yani o mutfaktaki aracı kastediyorsan şöyle yazman gerekiyor. Tava, tavanın rengini sordu. Ya da tavandan bahsediyorsan o zaman da ne yapacaksın? Tavan diyeceksin. In ekini ayıracaksın. Yani ne yapacaksın? Vurgulamak istediğin, anlatmak istediğin kelimeyi tırnak içine alacaksın. Sonrasında gelen eki yazacaksın. Önemli bir bilgidir. Bilginin önemi. Bir de bilginin önemi. Şimdi iki türlü de olabilir. Bilginin önemi dersen, bilginin önemi. Bilgiyi kastediyorum. E ama bunu ben bilgin olarak da söylesem, yani şöyle alim, bilgin, bilginin önemi desem, onu da nasıl yazmak durumundayım? Onu da aşağıdaki gibi yazmak durumundayım. Bu şekilde anlam belirsizliğini ortadan kaldırmak için ne yapıyormuşuz? Kelimeyi tırnak içine alıyormuşuz. Dikkat edin, güzel bir bilgi karşınıza çıkabilir. O zaman ne yapın? Takipte kalın. Görüşürüz.